İleride çocuğun hangi mesleği yapmasını isterdiniz?
Kendimiz bir meslek sahibi olamadık. Daha çocuklarımızı düşünemiyorum. İlerisini çok iyi göremiyorum yani.
Hocam turizm, benim baba da turizm sektöründe. Ben de şimdi turizm okuyorum. Yani güzel para var, olabilir.
Ülkeye yararlı bir mesleği yapmasını isterdim yani.
Lüks bir yerde müdür olabilirdi yani.
Ay bilemedim şimdi. Öğretmen olsun.
Abi ben neyim ki çocuğum ne olsun?
Beşiktaş kulübünde herhangi bir meslek olabilir yani. Yapsın öyle yapsın, ne bileyim. Milletine, devletine. Bu da çok şey klişe, klişe oldu ha.
Yani doktor olsun. Ya insanların hayatı onun elinde olsun ya. Psikopat bir şey oldu ama.
Bence ya topçu olsun ya popçu olsun.
Vallahi ticaret yapsın baba ya. Ya ticaret işte, esnaflığa atılsın yani. Okuyup da yani kimsenin bir şey olduğu yok.
Klasik meslekler. Hayat kurtarsın.
Okumasın. Hiç gerek yok. E şimdi şöyle bir şey var. Etraf ilkokul mezunu patronlarla dolu değil mi? Bence zeki olmalı, aklını kullansın yani. Okumasına hiç gerek yok.
Vallahi benim abim okuyor, avukatlık okuyor. Öyle okuyacaksa okusun yani. Hukuk, tıp falan okuyacaksa okusun da hani işletmede, maliyede falan okumasın yani. Boş.
İleride çocuğun bir haneci olsun. İnsanlık çok kötüye gidiyor. Herkes içki niyetinde.
İt kopuk da olabilir. Bir tanesi it kopuk olsun.
Ya okusun da ne olursa olsun. Astsubay olmasını isterim.
Benim gönlümden geçen sporcu olması ama hangi meslekte mutlu olacağını kendisi karar versin derim.
Ama yani bir doktor bir mühendis olsa fena olmaz yani, bana baksın yeter.
Okuldan alırım direkt spor okuluna, futbolcu olsun.
Ya benim gibi olmasın da <laughs> nasıl olursa olsun sonuçta. Ama futbolcu olmasını daha iyi tavsiye ederim.
Biz okuduk üçümüz, hiçbir şey olamadık. <laughs> O da aynısı olacak büyük ihtimal.
Onun hangi meslekte mutlu olduysa onu yapmasını isterim. Yani meslek ayrımı yapmıyorum. Onun mutlu olabileceği, kendini seveceği işte olması lazım.
Tabii mantıklı.
Değil mi? Çok doğru bence de.